Gelsin işte arkadan hafif hafif. İlk PM o zaman. Şimdi PM etkinliği de yapabiliriz. Tamam mı? Kralı bul etkinliği de yapabiliriz. Dediğim gibi bugün role playing yapacağız. Krallık falan yok. Daha henüz açılmadı krallık arkadaşlar. Bugün bu arada Marlene'in yayınında Sunrise'a sordum ben. Krallık ne zaman gelecek? Olacak mı öyle bir şey diye. Evet olacak dedi. Yakında gelecek dedi. Krallık. Fakat şu anda açık değil. Oho, etkinliğe geç. Bak ben attım PM'i. Dur dur. Şimdi değil. Hatta dur. PM'i şu anda kapatayım da. Şu an kimse PM atmasın. Gameplay. PM'i kapatma yok mu? Nasıl kapatıyoruz PM'i? PM kapatma nasıl yapılıyor arkadaşlar? PM kapatmayı bile bilmiyorum bak. Keybinding'den değil, audio'dan değil, buradan değil. Buralardan bir yerden olması lazım ama. Yani şu an bilmiyorum. Neyse birazdan yaparız PM etkinliğini. Şunu bir şeye paylaşayım. Bam bam. Buradayız reis. Şimdi arkadaşlar Çara bak B demiş. Felek 30. Evet ya, Çara ben de bakıp bakıp Çara bak B diyorum. Böyle itemları açık bırakayım kalsın. Bugün 7 göğüslük denedim. O kadar çok denedim ki hiçbiri geçmedi. En son bir 6 kaldı. Bunu taktım çara, 7'ye atmadım. Ama yayında gaza getirirseniz beni belki bunu da 7'ye atarız. Maşallah diyelim. Vallahi maşallah diyelim yani. Hakikaten maşallah diyelim. Hatred 8 basmayı düşünüyordum. O kadar çok item yaktım ki. En son dedim ki tamam ben bırakıyorum item basma işini. Birazcık sakine alalım item basma işini dedim. Şimdilik bir kenarda bıraktım. Ama belki daha sonra tekrar item basma işine girebiliriz. Bugünkü gazımıza göre değişir.